Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Yine karşınızdayım yeni bir video. Yine top lane'de Illaoi oynuyoruz koridorda.
Boğulmaktır. O yüzden nefesim kesilene kadar doya doya yüzeceğim.
Kurduğum cümlelere bak ya. Hepinize merhaba dostlar. Bugün yine sizlerle birlikte koridorda Illaoi oynuyoruz. Tekli dereceli de. Karşımızda Japon bir Yone var. One.
Bir şeyi sevmezsem yok ederim.
Karşımızda One var.
Bir şeyi istersem elde ederim.
Yani Yone matchup'ı eskiden daha kötüydü de. Yani full tempo yokken ne matchup arkadaşlar. Ölümcül tempo varken çok zordu. Artık hafifledi biraz matchup.
Hepimiz doğuştan fırtınayız.
Tempo varken hiç çekilmiyordu, çekilmiyordu. Yani biraz da biraz daha kolay nazar. Ama yine zor, o kadar da kolay değil. Biraz hani dikkatli oynamanız lazım. Ama hani o eski kuvvetinde değil. Tempo kalktığı için.
Arzularının peşinden git.
Bir vurdum adama. Tam W açmış. Ya açıp belki açabilirdi. Zaten ittiriyor lane'i. Bir tane C S anca aldım.
İşte şimdi başlıyoruz.
Altında da hiç C S alamıyorum ha. Bu da öldü. Bari şuna vurayım. Heh. Adam ittirdi lane'i gitti. beşe on bir. İyi.
Sen de yok olacaksın.
Neyse arkadaşlar, aslında bu videonun amacı biraz sohbet muhabbet olsun diye yapıyorum. Ben size hayatımda ilk defa kamp yaptım.
Hayatın tadı meyvenin özünde ve savaşın neşesinde saklı.
Biraz onu anlatmak istiyorum. Yalnız belli ya. Oha, ne oluyor lan? Ne yapıyorsun oğlum? Çok garip şeyler oynuyor, oluyor da bu maçta.
Allah enteresan. Şöyle bir atayım sana. Ha. İşte bu hafta sonu bir defa kampa gittim.
Ölüm ihtimallerden yalnız biri.
Şirket götürdü. Patron, işte kardeş, patronun ailesi, muhasebeci. Onu patronun ailesi, patronun annesi, işte elemanla işte muhasebeci falan. Böyle işte beş dört tabii dokuz dokuz kişi gittik.
İlahım diz çökmeni istemiyor. Savaşmanı istiyor.
Çocuk işte onun iki tane çocuğu var, bilmiyorum kişi. Bizim patronun işte karavanı var işte. Çekme karavanı.
Halkın güçlüymüş gibi davranıyor ama bence korkuyorlar.
Geldi ama adam base atıyor. Çok garip şeyler oluyor ama yani ne oluyor ne dönüyor. İçlerinde bir şey dönüyor da bunların.
Tanrı Mataçi.
Ne dönüyor bilmiyorum. İlk tane şey alacağım ya.
Kullanamayacağın eşyayı boşuna alma.
Şöyle yapalım. Helal. İşte onun karavanı var işte. Şeye gittik. Kıbrısçı'ya. Ankara'da da. Yani böyle Beypazarı Beypazarı'na giriyorsun işte. O Beypazarı fabrikası var. Soda fabrikası var. İşte onu geçiyorsun. Bayağı tepeye çıkıyorsun işte. Kıbrısçık var işte. Bolu'ya bağlı.
Ben dersimi seve seve değil, döve döve öğretirim.
İşte oraya gittik normal yani. Ben de şimdi Karadeniz'de olduğum için hani Ankara'da doğma büyüme ama ben Karadeniz'de Karadeniz'de olduğum için hani böyle manzaralar falan hani normal yani. Hatta ben bıktım yani. Yeşillik bilmem ne.
Hayat dediğin belli
Artık normal geliyor bana. Onlar şimdi tam böyle gelmiyor olabilir de. Şöyle bir E atayım sana da.
Kendi yolunu çiz veya benim yolumda öl.
Bana hani çok böyle şey gelmiyor. Absürt gelmiyor. Oo, oo ne güzelmiş. İşte gölet gölet falan var işte. Oo gölet falan yani. Yani şey gelmiyor bana. Bir de canım sıkılıyor benim. Bir de biz hani kaldık. Geceyi orada geçirdik.
Ne muhteşem bir gün.
Pansiyon vardı. E geldik işte on ikide falan kahvaltı yaptık. İyi yedik güzel. Sonra işte bir göletin etrafını turlayak dedik. Saat bir buçuk saat yürüdük. Göletin etrafını tur at dolandık. Dolandık hadi hani böyle daire şeklinde de değil yani. Bir yol var işte gölete kadar. O yolu gittik işte sonra geri döndük. Böyle bir şeydi yani.
Uyku projeydi. Sadece teslim olursan Kaybedersin. Ruhun için dövüş.
Dolandık falan işte, vakit geçti. Sonra işte akşam oldu. Sağ olsun köfte, biftek, kırmızı et, tavuk. Ya mangal yaptık, yedik. Her şey güzel. Ben böyle tıkınıyorum. Sonra işte akşam oturduk falan bilmiyorum.
Durmak bilmeyiz.
Sonra işte gece oldu. Ya baktık odalar üç tane oda tutmuş bize. Karavanda kalamayız ya, rahat olalım diye.
Şey
Oğlum flash mı atıyor oğlum bu adam ya? üç üç tane oda tutmuş işte, odalarda iki kişilik, tamam mı? İşte biz işte bir, bir, bir abi var işte. Onunla aynı odada kalmak zorunda kaldık. Onunla işte aynı odada kalmak zorunda kaldık. İki kişilik dediğimde bir baktık işte bir tane yatak, kocaman bir yatak.
Kiros, uki oki.
Kocaman bir yatak var işte. Tamam ama böyle bayağı büyük bir yatak. İki kişilik ama işte tek ranza. Tek tek şey.
Baron Ratellia Taşov.
Tek yani bir tane. İki kişilik ama tek ranza. Zaten gittiğimiz odada şöyle tarif edeyim.
Yerini bilmeyen, yaşamayı bilendir en kıymetlisi.
Biraz bekleyelim. Heh. İşte gittiğimiz oda zaten nasıl diyeyim? Oda aslında güzel işte. Buzdolabı falan var. Banyosu falan var. Gerçi buzdolabı da çalışmıyor.
Güzelmiş. Birkaç tane de var.
Televizyonu da vardı. Televizyon da çalışmıyordu. İşte dolabı falan var. İşte banyosu var. Termostan su akıtıyordu vesaire de onlar önemli değil. İşte abi şöyle işte oda hani böyle üst katta olduğu için odanın yarısı böyle çapraz böyle şeyler var. Tahtadan şeyler var, duvar var. Hani yarısı kapalı yani alanı.
Elimde kalıyorlar.
Hani teraslarda öyle olur ya genelde. Yarısı böyle çapraz olur. Yarısı böyle kısa olur bir odanın. Eğer hani varsa bilirsiniz. Nasıl kaçtı ya. İşte o şekilde bir de. Tam böyle bir de dibe yatırım. Dipte yani ranzada.
Yatağa şey yaptık. Yatağa dikey şekilde de yatay şekilde yattık ikimiz de.
Hayatın boşa gider.
Bir o, o uca yattı o. Ben de diğer ucuna yattım. Böyle şuna bir E atayım da. İki nunu yatmışım ha.
Bir anlığına şekil minicik bir enerji parçasısın.
Ne yavaşlatma. İki.
Bu enerjinin akıp gittiği yerse
Çık ya. Oğlum adam dümdüz yürüyerek nasıl çıkabiliyor ya? Hayatımda böyle saçmalık bir şey görmedim ya.
Şimdi değişmen gerek, yoksa gibi boylarsın.
Öyle artık. Böyle gelebilir. Pardon. Karnım da felaket ağrıyor biliyor musunuz ya? Kaç bir haftadır işte karnım ağrıyor.
Herkesin bir planı vardır.
Yani gerçekten ayıp olmazsa altıma sıçacağım yani şu anda, o dereceyim şu anda gerçekten.
Yumruğu suratına
Eğer yemek yiyorsanız özür dilerim. Şu anda o raddedeyim.
sahiplenmek değil, vazgeçebilmek senin icadı.
Ya bir türlü geçmek bilmedi artık. Doktora gideceğim bir. Serum mu takar ne takarsa artık bir şey taksın yani. Bir an önce kurtulayım, bir hafta oldu ya. İşte leblebi yiyorum olmuyor. Kola iç, kola içiyorum olmuyor.
Dövüşün
İlaç içiyorum bilmem ne. Artık zehirlendim mi bir serum lazım ya. Böyle geçmez yani.
Sev, dövüş, yaşa.
Çocuğu bir totem için yaptığı şeye bak. Rivayete göre bizim Thresh de yirmi beş maçtır Yuumi oynayıp bu maçta nedense Thresh oynayası gelmiş.
Yaradan her şey ölümün yanında üzülmeye.
Böyle bir bilgi geldi bana, kulağıma. Da bize denk gelir işte. yirmi beş maç Yuumi spamlayıp bir maç işte böyle durduk yere Yuumi hiç allanmamış. Şey olmamış. Öyle.
Ölen ölür, ayakta kalan ruhlar bizim.
Zaten bu adamın oyunu eğlencesine oynadığı belli. Adamın adamın içinden bu, bu oyunu eğlencesine oynadığı gayet belli. Adamın oyun adamın adamın umurunda değil oyun. Irelia mı geliyor?
Apol Barun Daniel.
Neyse arkadaşlar işte o da öyleydi. Yatay bir şekilde yaptık. Dikey değil de. Dikine değil de yani bir ucunu o yattı. İşte ayaklarımız da yetmedi doğal olarak.
Da işim bittiğinde özel bir adak olacak.
Öyle kıvrıla kıvrıla yattık. E işte uyuyamadım tabii. İşte rahatsız oldum, dondum kaldım. Orada işte bir keyfim kaçtı. Yani aslında genel olarak sonuç olarak sonu biraz kötü bitti.
Dalgalar savaşa hazırlanıyor.
Olmasa da olurdu. Yani boşu boşuna hafta sonum gitti yani iki günümde. Cumartesi pazarda uçtu yani boş yere. Kamp yapacağız diye. Zaten zaten anasını satayım hafta içleri her gün hafta sonu ne zaman gelecek diye düşünüyoruz.
Hep hareket halinde olacak.
İple çekiyoruz. Bir an önce hafta sonu gelsin diyoruz. Her Allah'ın pazartesi günü. Bir an önce hafta sonu gelsin diye dua ediyoruz. Sonra işte böyle olunca işte hafta sonu da yani LoL oynayarak geçirmeyince bu, bu vaktim boşa gidiyormuş gibi hissediyorum. Ya artık bağımlı mı oldum ne olduysa. Yani keyif alıyorum bu durumdan. Hoşuma gidiyor benim.
Olalım.
Bu adamı kesemem ya. Ne yapıyorsunuz oğlum? Adamın gözümün önünde şeyleri alıyor lan.
Savaş.
Adam gözümün önünde yemin ederim. Adam gözümün önünde gözümün içine baka baka üç tane şey aldı. <laughs> Ulan da ne adamım ya. Allah.
Biz tek ruh değiliz.
Yani işte o yatak işi biraz bozdu bizi. Bayağı bozdu hem de. Keyfimi kaçırdı yani. Mahvolmuş da almış adam. Flash atacağım ya sikerim. Anlaşılmaz.
Sahip olduğumuz cevheri açığa çıkaracak tek şey değişimin kendisidir.
Mahvolmuş ezik itemini de bitirmiş.
Ballu
yirmi saniye bekleyelim. Aa işte bu kötü oldu ya. Ölmemem lazımdı. Nasıl keseceksin oğlum o adamı? Tamam hadi siktir git ya git hadi. Hadi git amına koyayım ya. Ölecek şimdi mal gibi adama. T P atacağım ama. Oyala la biraz daha. Oğlum ölecek oğlum adam. At oğlum ultini.
Tamam kestim ben onu. Gel buraya. İyi kestim. Kestik vallahi helal olsun. Bot lane götten yiyor bizim. Mid de yiyor.
Bu sana vereceğim ilk ders.
Kuleye hiç vuramadık ya. İşte kap maceramız da bu şekildeydi.
Benim için hakikat değer.
Bunu oğlum ya.
Tabii bir de Malzahar. Korku iyidir. Kullan.
Ha böyle de oynamazsın Irelia'ya ya. Ben şey değilim, Malzahar değilim. Böyle düz vuruş falan. Malzahar değilim ben.
Rus. Nagakeruros.
Ayağına denk alacaksın. Irelia da banlamıyorum artık arkadaşlar. Çünkü Ezreal ya da Katarina banlıyorum. Katarina'yı da yeni banlamaya başladım ya. Kata'yı da yeni ban banlamaya başladım. Ya işte bir buff aldı herkes oynuyor. Gerçi yemin ederim. Ne zamandan beri? üç günden beri yemin ederim full Katarina oynanıyor ya. Herkes Katarina oynuyor. Artık Katarina Smurfçüler geri dönmüş.
İyiymiş. Böyle şeylere neden kafa yoralım?
Adamlar bir anda böyle ortaya çıktılar. Herkes böyle Katarina spamlıyor falan. Ya da Ezreal banlıyorum. Irelia mid diye de oyunu bozmadım. Normalde top lane olsa bozarım oyunu. Uğraşamam Irelia ile.
Öğren.
Ne de ooo güzel şey attı. Kaybet ya. Bir şeye salsan, Lili'ye salsaydın. Kule gitmiş lan kendi kendine. Kendi kendine kule gitmiş lan. Oyunu da çok anlatamadım. Kusura bakmayın.
Nagakeruros, Uki.
Ligimiz şu an Master'da. Bizim şu adam Challenger. Şu adam amına koyayım. Master'ın teki güya. Karşı Grandmaster falan. Garip garip Grandmaster. Bu Master. Master mıydı? Master herhalde. İşte bu Grandmaster, bundan Master, bu Challenger. Şimdi sapan bir lobi var.
Bazı şeyleri döve döve öğretmek gerekir.
altı bir oynuyoruz bu arada. Ben hiç farkında değilim.
Hiç farkında değilmişim bu arada. Ama buraya kadar altınımız yok. Şu an bakalım durumumuza. Şu an bayağı iyiyiz.
Bazen kalp ve bazen de kemik.
iki vs bir atarız rahat. Ama karşı takım da biraz iyi gibi. Diyeceğim var ya şu mahvolmuşun ve şu ayağı çabuğun verdiği hareket hızını adam iyi kullanıyor. Bir de çizmesi falan da var.
Boş boş duruyorsun.
Bayağı bir anda hareket hızı dört yüze beş yüze falan çıkıyor. İyi tutturursam keserim de tutturamazsam sıkıntı yani şu anda.
Hayat mücadeledir.
Şöyle bir atayım sana.
Şimdi hakikati görüyor musun?
Güzel. Şuna baksana ya. Birileri gelir mi? Mahvolmuşu var ya canda dolduruyor. Oh. Oh amına koyayım.
Her şeydir.
Keşke bu çarda mahvolmuş alabilse ya. Vallahi o kadar çok isterim ki. Zaten şeyi nerflediler itemi. Herkese buzluyor diye yazan yıllardır. İlk, ilk şey değiştiğinden beri şey güçlü ya bayağı.
Benim adım Hey. İşte. Ruhun esaret altında. Gücün varsa geri al.
Yat aşağı oluşum. Üh be, E'yi tutturamadım. Baron mu alıyoruz? Alalım. Alamayız.
Barun
Base de atalım. Helal la, Fener basabildi. Helal olsun. İyi oynadı lan. Farkında olmadan iyi oynadı ya. Aslında şu şeyi hemen bitirsek iyi olur ya. Dediniz o işte. Flash atmasa kaçıyoruz sanki ya. Ne dediniz? Ya. Flash atmasa böyle.
zaten
Geliyorum ben de. Ben de geliyorum ama ultim yok ya.
yalnız değil. Kaderini bilmek için gereken her şeye sahipsin.
Ben de geliyorum ama ultim yok ya. Ultim gelirse şöyle üzerlerine yürüyeyim. Ultim geldi çünkü.
Başarısız olmanı değil, öğrenmeni istiyorum.
Ultim geldi, beni kesemezsiniz.
Apollo Bugün güzel bir gün olacak.
Fena damage vurdum ya.
Tabii sağ kalırsa.
Şu ruh, ruh çektiğim zaman Q'yle birlikte çok vuruyorum la. Adamlar üç kişi baron aldı. Ne güzel. Ne güzel la. Vay anasını. Deri geliyor. Koruyun lan beni. Reis sandım o adamı. Tüh be. E tutmadı. At oğlum bir şeyler ya. Tüh. Yetişemedik. Horus da iyi vuruyor ha. Helal olsun. Şimdi tarakımız bitti. Ben bir şunu alalım. Devam edelim. T P atabilirim. Attım hatta T P'yi direkt. Keşke totemi atsaydım ya. Vuramadım onu. Şu an oynarız burayı. Ben güçlüyüm çünkü. Aha ulti at oğlum ultiyi.
Hepimiz
Tamam kestik adamı. Geldim ben ona.
hakikat hafızamızı eder.
Kestim o adamı ben. Ananı sikeyim senin ya. Zeri gibi çarı sikeyim ya. Hareket hızını gitti. En uzaktaki adama niye verdi, bana vermedi de. Ne kadar saçma lan. Gördünüz mü? Buradan hareket hızı kazanıyor ya bundan. Gitti Lili'ye verdi, bana vermedi de. Saçmalığa bak. Rakım çalıştı ya. Çıkıyorum ben. Rakım çalıştı dur yere. Saçmalığa bak. En düşük cana sahip arkadaşa veriyormuş. Ha. Kötü mekanik bence. En yakınındakine ver işte oğlum ya. En düşük candakine niye veriyorsun? Senin amacın hani bu itemin amacı şey değil mi?
Hele hızlısı tadında.
Hani ben adamları yakaladım. Yanımdaki adam, arkamdaki adam bana yetişebilsin. Arkamdaki adam bana yetişebilsin. Biraz da can yenilesin. Yani mantık bu değil mi? Yani belki can vermesini, can vermesin mesela.
Bilgewater'da dersini alacak.
Canı bıraksınlar. İşte yüzde kırk hareket hızı kazanırsın sadece. Fena olmaz. Can vermesi biraz garip ya. Benim bota gitmem lazım. Topa giderek çok trolledim şu an. Benim bota gitmem lazım. İki kule de alınmış çünkü. Kim aldıysa oğlum, kim alıyor lan bu kuleleri? Malzahar mı alıyor? Kim alıyor oğlum bunu?
En büyük düşman Ya hayallerinin peşinden koşanlara muhtaç.
Bunu burada. Büyük ihtimal birkaç kişi daha burada. Çıktılar burada. Şöyle bir buraya E denedim ama olmadı. Yone'ye gideyim ben. Ya baronlar var. Baron nasıl baronlar var lan? Ben Yone'ye gideyim arkadaşlar ya. Bırakın da. Ölüyorum. Serap kurtardı beni. E'yi tutturdu.
Kişiyi aykırı
Ölün artık. Ölsen de. Lulu'nun yavaşlatmasını sikeyim ya. Yavaşlatmanı sikeyim Lulu ya. Çok pis yavaşlatıyorlar lan. Bir de kırmızı çarpı almış adam. Şimdi ne alacağız biz bunlara? Onlar on hit, on hit oynuyor baya. Bence şu item çok iyi ya.
Hayat kısa değil.
Bu item çok iyi bence. Donmuş yürek. Ondan sonra da donmuş yürek. Ondan sonra da bir ölümün dansı çekebilirim. Ya da yarık gökyüzü. Bundan biri. Şu mor çerçeve lafı da yeni çıktı la.
Ölmek.
Mor çerçeve. Kim çıkardıysa onun anasını sikeyim. Çerçeve lafını. Bugün bir şey yapıyoruz. Millet mor çerçeve deyip duruyor. Üstüne girsin çerçeve. Dört. Savaşmayın ya oğlum. Manyak mısınız oğlum ya? Savaşmayın da ayrı kittireyim daha amına koyayım.
Sen kımıldarsın.
Yavaşlatmaya bak. Gerçi hareket hızım da azmış bayağı şu an. üç yüz doksan beş ne amına koyayım. Amına koyayım ya. Yapacağınız işi sikeyim ya. Mal mısınız oğlum ya? Oğlum ne yaptınız oğlum savaşmak ya? Ben yokum. Neyin itemiyoruz ya? Ananızı sikeyim sizin ya. Ananızı avradınızı sikeyim sizin. Geri zekalılar ya. Şu maçı da kaybettim ya. Aptal evlatları ya. Diyelim videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İşte kazanmak istemediler. Biz de kaybettik. Zorla kaybettik. Neyse kısmet. Ne diyelim. Ne yapayım yani, yapacak bir şey yok.
Yüklense de size adamları işe alayım. Evet arkadaşlar, bakalım. Buna bak. Adam full Yuumi oynamış sadece. Bir maç Thresh oynayası gelmiş. Yuumi falan da banlı değil ha. Yuumi alsa kazandıydık bu arada ha. Bunu da gösteriyorum yani. Ne olur ne olursa olsun umurumda değil yani. Üretmeyeceğim de. Umarım permaban yersin yani, ne diyeyim. Kötü oyuncu. Hak etmiyor çünkü master olmayı bu adam. Yuumi oynayarak master olmuş adam. Diyelim bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Takım genel olarak kötüydü. Bu adam ne yapsın ya? Bu adam. Bu adam ne yapsın? Zaten son fight'ta bitti ya. Gittiler öldüler dört kişi. Bir bok sandılar kendilerini. Orada işte bitti oyun. Sonra beş kişi beni kestiler falan filan. Diyelim bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.